Benim güzel TYT öğrencilerim, Coğrafya Kodları Okulu'na, YouTube'un en büyük coğrafya kanalına hepiniz hoş geldiniz. 12 günde tyt coğrafya kritik konular kampımızın bugün geldik 11. gününe. Bugün ulaşım ve çevre toplum konusunu öğreneceğiz. Bu konudaki ulaşım kısmı bizim için önemli. Çevre ve toplumda kısa bir yer var. Soru çözümünü de bu videonun içerisinde yapacağım size. Ayrı bir video olarak atmayacağım. Bu videonun son kısmında soru çözümü de olacak. Bu konuyu önemsiyorum ben. Kritik bir konu mu? Değil. Kritik konular ilk 5 videoydu. Bu konu kritik değil ama benim soru beklediğim konu. Neden? Ulaşım konusu gençler önemli ve değerli bir konu. AYT'de de her sene iki tane hemen hemen soru gelen bir konu. Geçen sene iki tane direkt kanallar ve boğazları sordular. Bu ulaşımı bir türlü gelip de TYT'de sormadılar. Ve önemli bir konu. Önemli bir ünitenin önemli kısmını kapsıyor aslında. Ama bir türlü getirip de karşımıza çıkartmadılar. Artık bakın geçen sene aynı şeyi söylemiştim ben. Son 5 yılda çok önemli olan nüfus dağılışından soru sormadılar demiştim. Yani ya dünya üzerinde ya da Türkiye üzerinde bir nüfus dağılışı sorusu bekliyorum demiştim. Türkiye çıktı. Çünkü bunu kafadan sallamadım. Geçmiş yıllarda çok önemliydi. Yani bu yeni TYT AYT'den önce çok önemli bir konuydu. Çok soru geliyordu. Ama son 5-6 yılda hiç soru gelmemişti. Bunun artık gelme zamanı geldi dedim. Geçen sene bunu böyle yapmıştık. Aynı şeyi bunun için kullanıyorum bak. Aynı şeyi bu ulaşım konusundaki boğazlar ve kanallar için kullanıyorum. İnşallah bu sene buradan soru yapacağız. Bu ulaşım konusuna o yüzden dikkat edin de soru çözümünü de izle diyorum. Ben kalemimi aldım, hazırım. Sen de hazırsan. O zaman ne diyoruz? Yunus Hoca'yla bir defa öğren, bir daha asla unutma. Zedova ile eğitim her yerde. Evet, kampımızın programı bu şekildeydi. İlk 5 tanesi kritik konuydu. Bunlar da genel tekrar tarzındaki konularımızdı. Kampımızın artık 11. gününü de bitiriyoruz. Hadi derse geçelim. Şimdi ulaşım konusunda biz bunları ayıracağız sizinle. Deniz yolu ulaşımı, demir yolu, karayolu ve hava yolu şeklinde ayıracağız. Ama şuradaki noktayı bilmen gerekiyor senin. Yani harita sorularında bizi bunu sorabilir bize. Şu ulaşım hatlarından harita verip hangisinde işte karayolu ağı daha geniştir, demir yolu ağı daha geniştir gibi bir soru çıkabilir karşımıza. Bunu da nasıl yapacağız? Gençler, gelişmiş ülkelerde ulaşım hatları da gelişmiştir. Ama az gelişmiş ülkelerde ulaşım hatları gelişmemiştir. Şimdi bana karayolu ağı Somali'de mi gelişmiştir, Almanya'da mı gelişmiştir, nerede gelişmiştir diye sorduğunda Almanya'yı işaretleyeceksin. Bunun ana mantığı bu. Anlaştık mı? Gelişmiş ülkelerde karayolu, demiryolu, havayolu ulaşım hatları gelişmiş. Şimdi burada tek tek ulaşım hatlarına şöyle kabaca bakalım. İlk olarak kullanılan en eski hattımız karayolları. Burada Roma döneminde önemli bunlar. Hatta şöyle bir tabir var. Her yol Roma'ya çıkar diye. Roma'nın da aslında gücünü yollarından aldığı söyleniyor. Çünkü Roma yolları oluşturmuş ve ulaşımı, iletişimi çok hızlandırmış Romalılar. Bu sayede kurdukları, fethettikleri yerlere rahatlıkla ulaşabilmişler. Burada bizim için önemli olan yollar şöyle. İpek yolu dediğimiz güzergah Çin'den başlayıp Avrupa'ya uzanan hat. Osmanlı Devleti burayı ele geçirmişti, hatırlayın. Osmanlı ele geçirdikten sonra da Avrupalı devletler Osmanlı'yı Zengin etmemek için coğrafi keşifleri başlatmıştı. İpek yolu Çin'den başlıyor. Baharat yolu, baharatı en çok Hindistanlılar kullanıyor değil mi? Hindistan'dan başlayan yol. Bu iki yol bizim için önemli. Gençler, modern yolları ilk İngilizler yapıyor. Karayolları neden önemli? Mesela deniz yolu var, hava yolu var, birçok yol var ama niye? Karayolu niye hala önemini kaybetmemiş durumda? Çünkü karayollarıyla biz kılcal damarlar gibi düşünün bunu, her yere ulaşabiliyoruz. Sen demir yoluyla Van'ın bir köyüne ulaşamazsın ama karayoluyla ulaşabilirsin. Hava yoluyla ulaşamazsın ama karayoluyla ulaşabilirsin. Karayolunu önemli kılan şey bu biraz. Tamam. Bakın, dünyada en fazla karayol uzunluğuna sahip ülke Amerika Birleşik Devletleri. Nedeni ne? Bunun iki nedeni sayabiliriz. Bir tanesi Amerika'nın çok büyük bir ülke olması yüz ölçümü olarak. İkincisi de gelişmiş bir ülke olması. Ama bakın bunun dışında ikinci yere bakın. Çin ve Hindistan var. Ha, demek ki Hindistan ve Çin'de de bu karayolu ulaşım ağı gelişmiş. Nedeni milyonlarca insanın var olması burada. Aynı zamanda yüz ölçümleri de geniş. Tamam mıyız? En fazla karayollarına nerede rastlayacağız? En fazla karayollarımız yine bizim sanayinin gelişmiş olduğu bölgeler. Bakın buralar. Güneydoğu Asya, Avrupa ve Amerika'nın bu kısmı, doğu kısmı. Buralar zaten sanayinin de gelişmiş olduğu birçok şey gördüğümüz yerdi burası. Devam. Peki deniz yollarında durum nasıl? Gençler, geçmişte deniz yollarında Yunanlılar, Venedikliler, Portekizliler ve İspanyollar gelişmiş. Zaten Portekiz ve İspanyollar coğrafi keşiflerde önemli öncü rol oynuyorlar. Tabii son zamanlarda bu etkilerini biraz kaybetmiş olsalar da mesela Yunanlılar hala bu durumda aktifler. Hala dünya deniz taşımacılığında Yunanlılar öndedir. Peki deniz taşımacılığını, deniz yollarını geliştiren olay ne? Pusulanın keşfi ve haritacılık. Sonra buharlı gemilerin icat edilmesi. Çünkü öncesinde kürekler çekiliyordu. Buharlı gemilerin icat edilmesiyle, güçlü gemilerin icat edilmesiyle, korkusuz kaptanların da olmasıyla artık sonrasında coğrafi keşifler ortaya çıktı. Burada işte asıl önemli olan yer bize sorulacaksa bu sorulacak. Kuzey Atlantik Deniz Yolu. Bak, sınav sorusu ya Kanal Boğaz olacak ya da bu olacak. Ne demek? Bakın şurası Atlas Okyanusu. Şurası Kuzey Atlantik. Bak, Kuzey Atlantik. Dikkat edin. Şu gördüğünüz Amerika'nın doğu kısmı sanayinin yoğun olduğu bölge, nüfusun da yoğun olduğu bölge. Bu tarafa geliyorum. Burası da Avrupa'da nüfusun yoğun olduğu, yine sanayinin olduğu bölge. O zaman en fazla ticaret hangisi arasında olacak? Buradaki Avrupa ile burada Amerika arasında ciddi ticaret var değil mi? Şimdi burada muazzam bir ticaret varsa o zaman en işlek deniz ticaretinin, deniz yollarının olduğu hat da burası olacak. Kuzey Atlantik Deniz Yolu diyoruz buraya. Sana haritada işaretlediğinde burayla burası arasında ok işareti çizer. O zaman en fazla taşımacılık, deniz yolu ticareti burada. Buradaki yol çok önemlidir. Kuzey Atlantik Deniz Yolu burası. Burayı unutmuyorsun. Taşımacılıkta bu hat çok çok önemli. Nedeni de burasının iki tarafında gelişmiş olması. Lütfen bu hattı unutma. Burada ikinci önemli olan kısım kanallar ve boğazlar. Kanallar ve boğazları biz dünya haritası kampında öğrenmiştik. Hızlı bir tekrar olsun. En önemlisinden başlayayım. Hürmüz, Basra Körfezi vardı burada.
Basla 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 basla. Arkamıza dönüp bakıyorduk. Kaçtık şuradan Hürmüz diye kaçıyorduk. Hürmüz Boğazı var. Petrol ve doğalgazın, enerjinin en fazla taşındığı boğaz burası. Çünkü burası enerjinin merkezi. Sonra enerjinin en fazla taşındığı yer Malakka Boğazı. Çünkü buradan gelip Çin'e, Japonya'ya, bu bölgeye gidecek buradan. Malakka Boğazı bu yüzden çok çok önemlidir. Burada Singapur bu yüzden değerlidir. Singapur'un bir liman şehri olması ve Malakka Boğazı'nın uç noktasında bulunması Singapur'u değerli hale getirmiştir. Tamam. Şöyle yakınlaşalım. Singapur güzel bir yer. Burası da tamam mı? Malakka, Malay'la düzeltiyorduk burayı. Burası bir boğaz. İnsanlar açmamış. Burası da bir boğaz. İnsanlar açmamış. Şuradan geldik. Babülmendeb Boğazı vardı burada. Ebabil kuşlarında. Ebabil kuşları koruyordu bizi. Kızıldeniz'i geçtik. Süveyş kanalı vardı burada. Süveyş kanalı, bak kanal. Süveyş kanalı diye tabiri sen kendin kullan. Neden? Çünkü Hürmüz kanalı olmuyor. Bak çünkü alışık değil bak kelimeye bak. Hürmüz kanalı uymuyor. Bunu böyle sürekli kullanırsan bu kelimeler duyduğun zaman oturur diline. Mesela Süveyş Boğazı olmuyor bak. Süveyş Boğazı olmuyor. Süveyş kanalı oluyor. Çünkü Süveyş kanalı, Süveyş kanalı, Süveyş kanalı. Bunu böyle her gördüğünde tekrar et. Süveyş kanalı insanlar tarafından açılmıştır Süveyş kanalı. Bize bu boğaz kanalları verip hangileri insanlar tarafından açılmıştır diye sorabilir. Tamam. Şurası İstanbul Boğazımız. Doğal oluşumlu. Şurası Çanakkale Boğazı doğal oluşumlu. Şurada Yunanistan'a doğru yakınlaşıyorum bakın. Görüyor musunuz şurada? Korint var. Korint kanal. Bak Korint K ile başlıyor. Korint kanalı. Korint bir kanal. İnsanlar tarafından açılmış. Önce kanalları göstereyim mi size? Başka şurada Panama kanalımız vardı. Panama'da burası da insanlar tarafından açılmış. Panama kanalı. Panama kanalı. Panama kanalı. Panama Boğazı olmuyor bak. Panama kanalı da insanlar tarafından. Bir de Kiel. Bak yine Kiel kanal. K harfi var. Bir de Kiel. Bir öğrencim yazmıştı yorumlara. Oradan aklımda kalmış. Kiel. Elle açılmış. Şurada şu şekilde şurada. Kiel. Almanya'da. Tamam mı? Bu kanal. Dover Boğazı. Doverler bizi. İngilizler Doverler bizi. Dover Boğazı buradaydı. Cebeli Tarık Boğazımız buradaydı. Boğazdır. İnsan açmadı. Doğal oluşumlu. Başka söylemediğimiz şurada Bering Boğazı vardı. İki kıtanın iki uç tarafında ama onlar arkada birleşikti. Bering Boğazı. Şurada Magellan Boğazı vardı. AYT'de dönüp dolaşıp bunu soruyorlar gençler. Şurada Panama Kanalı açılınca hangisi önemini yitirdi? Magellan Boğazı önemini yitirmişti. Bu tarafta Süveyş Kanalı açılınca önemini yitiren yer Ümit Burnu önemini yitirdi. Süveyş Kanalı açılınca Akdeniz tekrar önem kazandı. Geçen sene aynı bunu yine sordular AYT'de. Ondan önceki sene bir daha sormuşlardı buna benzer bir şey. Söylemediğimiz bir boğaz kanal kaldı mı hatırlayamadım. Hepsini söyledik herhalde. Evet, kanallar ve boğazlar bu şekilde. Ben artık soruyu buradan bekliyorum. Panama Kanalı bunu söyledik. Cebeli Tarık, Hürmüz Boğazı, Malakka, Babülmendep, Bering, Korint, Kanal İstanbul. Kanal İstanbul'u söylemedik. Çünkü böyle bir kanal şu an için yok. Kanal İstanbul projesi şudur gençler. Şurası İstanbul Boğazı bakın. İstanbul Boğazı'ndan gemiler şöyle geçiyorlar. Ve Akdeniz'e kıyısı olan ülkeler bu boğazdan geçiyorlar.
Biz diyoruz ki şuradandı galiba ya büyük çekmeceden ya da küçük çekmeceden. Şuradan galiba ya şuradan ya şuradan, tam hatırlayamadım şu an. Şuradan kanalı açalım diyorlar. Gemiler buradan geçsin. Yani hani bana mantıklı gelmiyor. İlla ki bir mantık vardır ama yani şöyle bakınca hani şurası var ya, hani şurası var. Hani yolu da kısaltmıyor. Neden burası varken şimdi siz bir gemi kaptanı olsanız şurası varken niye buradan geçesiniz ki para verip? Burada para vermeden geçiliyor bu arada. Bizim yaptığımız sözleşmeler gereği. Buradan para verilerek geçilecek. Ben burada beklerim 1-2 gün gerekirse para vermeden buradan geçerim. Hani mantık olarak. Çünkü yolu kısaltmıyor. Diğer kanallara dikkat edin. Bakın şurada Süveyş kanalının yolu kısalttığı duruma bakın. Ta şuradan geçiyor. Yolu kısalttığı durum. Bu tarafta Panama kanalının yolu kısalttığı duruma bakın. Yani ciddi bir durum. Bilemedim. Ama tabii ki ben böyle düşünüyorum ama ona bakarsanız Korint kanalı var burada. Şurada Korint kanalı var değil mi? O zaman burada da çok bir yol kısaltması yok hocam. Niye Korint kanalı var burada? Demek ki kullanılıyor. Belki bizimki de yapılsa kullanılacak. Hani bilemiyorum. Ben sadece yukarıdaki el de aslında öyle. Şuradan hani şuradan geçebilir gemi. O kadar yolu kısaltmıyor. Demek ki kullanılıyor. Kullanılıyor ki bunun ön çalışmasını yapmışlardır herhalde. Tamam mı? Tamam. Geliyoruz demir yollarına. Burada ilk demir yolunu bilelim. Yine İngiltere'de Manchester Liverpool arasında. Neden İngiltere'de? Çünkü İngiltere'de sanayi başladı. İngiltere'de sanayi başladığı için buharlı gemiler de oradaydı. İngiltere'de sanayi başladığı için buradaki malzemeleri taşımak için Manchester Liverpool arasında yapılmış bu. Yani bu ulaşım hatlarında bir şey çıktığında karşına Liverpool İngiltere işaretlersin. Tamam. Peki hocam demir yolları dünyada nerede var? Bakın Amerika'nın doğusu görüyor musunuz? Amerika'nın doğu kesimi gelişmiş yerde. Burası Avrupa gelişmiş yer. Bu tarafta Çin çok fazla koymamış. Yani gri de sonuçta var yine ama Japonya demir yollarında çok iyi. Zaten bu yüksek hızlı trenler falan aşırı gelişmiş. Hocam Hindistan ne alaka demir yolları? Hindistan'da sömürge, eskiden sömürgeydi. İngiltere sömürgesiydi. Buradan kalma demir yolları var. Hatta eskimiş bayağı demir yolları. Filmlerden, kısa videolardan görüyorsunuzdur. Hintliler resmen trenlerin üstüne yığılıyorlar. O görüntülerden düşünün. Hindistan'da bunlardan kaynaklı olarak demir yolları var. Tamam. Avustralya'da gelişmiş bir ülke. Bakın biraz Avustralya'da da var. Şurada Şili'ye de biraz koymuşlar. Bakın. Evet ama ana hat yine sanayinin gelişmiş olduğu ana yerler. Hava yolları. Bu sefer İngiltere değil. Bu sefer ilk ticari taşımacılık Fransa'da gerçekleşiyor. Hava yollarının gelişmesini sağlayan gelişme Dünya Savaşı. Dünya Savaşı'ndaki bombardımanda ciddi gelişti hava yolları. Sonrasında da tabii ki ticari amaçlı, insan taşıma amaçlı kullanıyoruz. Bunlar arasında gençler en pahalı olanı hava yollarıdır. Mantıken düşün, ezberleme bunu. Hava yolunda bir şey taşımak çok zordur. Pahalıdır yani. En çok kullanılanı bu ticarette, ülkeler arası ticarette en çok kullanılanı deniz yoludur. Çünkü deniz yolu bir gemi binlerce Konteyner alıyor. Yol yapım maliyeti yok. Bak deniz yolunun avantajlarına bakın. Yol yapım maliyeti yok. Binlerce tırın taşıyacağı yükü tek bir tane gemi alıyor. O bir tane gemide binlerce, belki 1000 tane şoför lazımken normalde onları tırla taşısak gemide 1-2 tane 3 tane kaptanla hallediyorsun. Yol yapım maliyetimiz yok. Bas git, istediğin yerden ak git. Evet, bu şekilde avantajları var deniz taşımacılığının. Bu yüzden en ucuz taşımacılık deniz taşımacılığıdır. Ülkeler arasında da deniz taşımacılığı kullanılır. En ucuz deniz yolu, sonra demir yolu, sonra karayolu, sonra en pahalısı da hava yolları. Buraya kadar tamam mıyız? Tamam. Şuraya bakın. Hava yollarının kullanıldığı yerler. Şurası kendi içinde 17.6 kullanılmış. 16.2 kendi içinde çok kullanılmış. Bak Amerika'da ve Asya'da ülke içinde hava yolu taşımacılığı çok kullanılmış. Neden? Çünkü büyük ülke, mecburen doğudan batıya giderken kullanmak zorunda kalıyorsun. Bakın 12. Avrupa'dan Amerika'ya 12 bayağı yüksek. Neden? Çünkü iki tarafta gelişmiş yer. Bakın buradan Güney Amerika'ya gidiş yok. 2 çok fazla yok. Bu tarafa 2. Görüyor musunuz? En fazla gidilen yerlerden bir tanesi yine Kuzey Atlantik Deniz yolunda olduğu gibi hava yolunda da burada. Evet, hava yollarımız da bu. Ülkemizde İstanbul Havalimanı yapıldı gençler. İstanbul Havalimanı önemli bir havalimanı. Şurada. Bayağı büyük bir havalimanı. İyi de bir havalimanı gerçekten. Ama biraz şehrin dışında kalıyor. Zamanla şehir genişleyecektir. Buraları kaplayacaktır. Ama şu an için biraz dışında kalsa da önemi şuradan geliyor İstanbul Havalimanı'nın. Burası İstanbul, biz Türkiye bir orta noktadayız. Bakın geçiş güzergahındayız. Uçaklar öyle sınırsızca uçamıyorlar. İnip yakıt doldurup sonra devam etmeleri gerekiyor. Bir geçiş noktasında İstanbul Havalimanı. Önemli bir aktarma noktasıdır İstanbul Havalimanı. Bütün dünya için de önemli bir noktadadır. Önemi buradan geliyor İstanbul Havalimanı'nın. Tamam. Boru hatları noktasında da boru hatları daha çok petrol, doğalgaz için kullanılır. En fazla da Amerika Birleşik Devletleri'nde kullanılıyor. İlk de Amerikalılar yaptı bunu zaten. Ama en çok neyde kullanılıyor? Boruyla petrol ve doğalgaz taşıyoruz biz. Evet, bunlar bizim için yeterli. Bunun dışında şu çevre ve toplum konusunda bazı yerler var. Bunları göstermem gerekiyor size. Palmiye Adası. Birleşik Arap Emirlikleri'nde Palmiye Adası. İnsanların doğadan yararlanma biçimlerine örnekler bunlar. Bu örnekleri bilelim. Bakın burası Palmiye Adası. Dubai'nin oluşturulduğu yer. Normalde eskiden burası çöldü. Dubai'yi kurdular buraya. Dubai'yi hepiniz duymuşsunuzdur zaten. Burası Palmiye Adası. Diğeri bakın Kiel kanalı. Kiel kanalını göstermiştim size ben. Kiel kanalı burada. Bu tarafta Baltık Denizi var. Burada Kuzey Denizi var. İkisi arasındaki geçişi sağlıyor. Baltık Denizi burası. Ballı Norveç, İsveç, Finlandiya'nın bulunduğu, ballı insanların bulunduğu yerdi Baltık Denizi. Hollanda polderleri. Hollanda burası bakın. Hollanda polderleri. Hollanda denizi doldurarak toprakların önemli bir kısmını kazanmış bir ülkede. Hollanda polderleri dediği yerler bu denizin doldurulduğu yerleri ifade ediyor. Bakın görüyor musunuz? Buraları doldurup tarım alanı haline çevirmişler. Evet, şöyle yakınlaşalım.
Görüyorsun. Hollanda polderleri bu doğadan yararlanma biçimlerinde Türkiye'den örneklerden Ordu Giresun Havalimanı. Bunu KPSS'de sormuşlardı galiba. Bilelim. Bu tarafta bakın. Deniz doldurularak oluşturduğumuz bir havalimanı. Görüyor musunuz? Ordu Giresun Havalimanı. Aynısının bu tarafta Rize'deki hali var. Rize'de de aynısını deniz doldurarak oluşturduk. Neden burada deniz doldurarak böyle bir şey yaptık? Çünkü Karadeniz'de dağlar hemen kıyının arkasında uzanıyor bakın. Bu şekilde düz bir alan yok dikkat ederseniz. Denizin doldurarak oluşturmasının nedeni bu. Bu da tamam. Karadeniz sahil yolu da bu projelerden bir tanesi. Biz şuradan ana yol hattından geliyoruz gençler. Burası ana yol hattı. Karadeniz'e şuradan Canik Dağları'ndan Samsun'a atlıyoruz. Canik Dağları biraz daha alçak diğer dağlara göre. Samsun'a atladıktan sonra Doğu Karadeniz'e doğru kıyı şeridi boyunca insanlar yoldan gidiyor. Karadeniz sahil yolunu oluşturdu devlet. Burada ulaşım aksamasın diye. Bakın Karadeniz sahil yolu projesi. Başka İstanbul'da Maltepe Sahil Parkı var. Şurasıydı galiba, evet. Maltepe Sahil Parkı bakın şurada İstanbul'da. Bu da denizin doldurulmasıyla oluşturulmuş. Normalde bakın kıyı şöyle giderken burayı doldurmuşlar. Maltepe Sahil Park. Tamam mıyız? Bu projelerden bir tanesi de şurada Osman Gazi Köprüsü. Normalde biz buradan İstanbul'dan geliyoruz gençler. Eskiden şuradan Körfez'i dolaşarak geçerdik. Bakın şöyle Bursa'ya geçerdik. Şu an ama hızlı bir şekilde şuradan Osman Gazi Köprüsü'nden direkt karşıya geçebiliyoruz. Evet, projeleri de gördük. Şimdi gelin. Şeyi unuttuk. Marmaray ve Avrasya Tüneli. Marmaray gençler. Bunların ikisi karıştırmayın. Marmaray. Bu içinden tren geçen Üsküdar'dan karşıya geçiyor. İstanbul Boğazı'nı birbirine bağlıyor. Denizin altından geçiyor bu. Tüneller var. Tüp tüneller. Bu tünellerden denizin altından karşıya geçiyorsunuz. Demir yoludur bu. Nereden anlayacağım demir yolu olduğunu? Marmaray diyor. Bir tane daha tüp var. Bu sefer burada Avrasya Tüneli. Araba tüneli. Buradan da araçlarla geçiyoruz. Yine aynı şekilde İstanbul Boğazı'nı bağlıyor birbirine. Tamam. Bu da tamam. Şimdi gelin sorularını çözelim. Sayfa 145'i açıyorsunuz. Birinci soru. Genelde ülke içi yolcu ve yük taşımacılığında daha çok karayolu tercih edilmektedir. Bu tercihte özelliklerinden hangileri etkilidir? Neden karayolunu tercih ediyoruz? Demiryolu ve havayolu ulaşım türlerine göre daha hızlı olması mı? Hayır. Havayolu daha hızlı. Yanlış. Diğer ulaşım türlerine göre daha ekonomik olması mı? Karayolu pahalıdır gençler. Yanlış. Demiryolu daha ucuz mesela. Ülkede bütün yerleşim birimlerine karayoluyla ulaşabilmemiz. Bir kılcal damarlar gibi her tarafa ulaşabiliyoruz. Hemen altındaki soru, ikinci soru. Aşağı haritada bazı su yollarının bulunduğu alanı numaralar göstermiştir. Bu alanlardaki su yollarından hangilerinin ismi aşağıda yanlış verilmiştir? Bir Panama Kanalı. Evet, Panama Kanalı, Panama Kanalı, Panama Kanalı. Panama Boğazı değil. Evet, burada Panama vardı, doğru. İki Cebeli Tarık Boğazı. Evet, Tarık abimiz vardı burada. Doğru. Hürmüz Boğazı. Ha, olmadı. Yanlış. Hürmüz. Basla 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 Hürmüz. Hürmüz Boğazı burada. Burası Babül Mendeb'ti. Yanlış. Hürmüz değil, Babül Mendeb. Dover Boğazı İngilizler. Doverler bizi, doğru. Şurası da Malayla düzeltiyordu. Malakka. Doğru. Yani cevap D. Geçelim aynı sayfada 5.
soruya. Deniz yolu günümüzde ürünlerin uzak mesafelere taşınmasında kullanılan en yaygın kullanılan ulaşım ağıdır. Haritada numaralanmış güzergahlardan hangisinde deniz yolu ulaşımının en yoğun olduğu söylenebilir? Şöyle yakınlaştırayım. Benim beklediğim soru formatı budur. Bakın bu karşımıza çıkma ihtimali çok yüksektir. Çok yıldız attım buna. Aman dikkat et. Bak burada İtalya'dan geliyor bu çizgi. Karıştırmasın kafanı. Bu o kadar kullanılmaz İtalya'dan gelen. Ama burada İngiltere, Almanya, Fransa'nın bulunduğu bölgeden gelen bir hattı en çok kullanılan hattır. İkiyi çok çeldirici olsun diye koyduk. Ama burada asıl olan birdir. Sana bu kadar çeldirici yakın koymaz. Bunun dışındaki yerler bak gelişmemişe doğru. Gelişmemişten gelişmemişe. Yani Avustralya'da çok nüfus yok. O kadar ticaret olmaz. Yani cevap 1A. Geçelim hemen altındaki soruya. Açık haritada demiryolu uzunluklarına göre ülkelerin durumu gösterilmiştir. Haritada gösterilen demiryolu ağının yoğun olduğu ülkeler aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Haritamız burada. Ülkeleri haritayı okuma becerisi soruluyor burada. Yani pembe olanlar yoğun, işte mavi olanlar yoğun olmayan, sarı olanlar demiryolu olmayan. Bu haritayı böyle okuyacaksın. Şimdi ABD. Bakıyorsun ABD pembe. Yoğun demiryolu. O zaman tamam, ABD'yi eledik. Almanya pembe. O zaman Almanya'yı da eledik. Yoğun çünkü. Portekiz yakınlaştırdı. Bakın Portekiz burada. Portekiz pembe mi? Pembe değil. O zaman Portekiz'i alamayız. Hindistan. Bakın Hindistan'da pembelik var. Doğru. Eledik. Japonya. Bakın Japonya'da da pembelik var. Japonya'yı da eledik. Bu haritaları okumayı bu şekilde öğrenin. Ülkenin yerlerini bilmeniz lazım gençler. Başka şansınız yok. Coğrafyanın kodları harita uygulaması var. O uygulamada öğrenebilirsiniz. Ücretsizdir. Evet. 6. sorunun cevabı C şıkkı. Geçelim bir sonraki sayfaya, 9. soruya. Havayolu nüfusun fazla ve sanayide ileri düzeyde olduğu bölgelerde özellikle yolcu taşımacılığında en çok tercih edilen önemli bir ulaşım sistemidir. Bu tercihte aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Havayolunu niye tercih ediyoruz? Çünkü hızlı. Ucuz mu havayolu? Hayır hocam. Havayolu ucuz değil. Havayolu pahalı. Kaza oranlarının çok düşük olması. Evet, kaza oranı en düşük taşımacılık havayoludur gençler. Tabii düşünce direkt ölüyorsun ama düşme olayı çok az. Güvenlidir. En güvenli havayoludur. 1 ve 3 Denizli. Geçelim hemen aynı sayfada karşı tarafa. Deniz yolu günümüzde ürünlerin uzak mesafelere taşınmasında kullanılan en yaygın ulaşım ağıdır. Deniz yolunun bu şekilde yaygın kullanılmasında faktörlerinden hangileri etkilidir? Tek seferde fazla yük taşıması, evet. Binlerce konteyner taşıyabiliyorduk. Yol yapım giderleri yoktu, evet. Dümdüz deniz ak git. Ve bak bu da çok güzel. İstediğin zaman güzergah da değiştirebiliyorsun. Karayolunda olsa hadi bakalım bir daha dolaş dur. Burada istediğin zaman tık güzergahını değiştir. Hepsi etkili. Cevap E. Bir sonraki sayfaya geçiyorsun. Sayfa 147. İkinci soru. Hakkında bazı bilgiler verilen bu boğaz arasında aşağı aksi yoktur. Malezya Yarımadası ve Endonezya'nın Sumatra Adası. Aa, Endonezya civarında Malayla düzelteceğimiz yerdeydi burası. Malakka. Eledik. Basra Körfezi Basla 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 Basla. Hür müyüz? Hür değiliz. Eledik. Karadeniz ve Marmara'yı birbirine bağlar. Karadeniz, İstanbul'un olduğu yer orası. İstanbul Boğazı. Güney Amerika'nın güney ucunda yer alan bu boğaz Atlas Okyanusu, Büyük Okyanus'a bağlar. Güney Amerika'nın güneyini düşün bak. Panama değil, en güneyi. Macellat, cellata benziyordu hani orası. Cellat da tamam. Cebeli Tarık cevabımız. Cebeli Tarık yok. Cebeli Tarık Akdeniz'i Atlas Okyanusu'na bağlıyordu. Cevap'a geçelim hemen altındaki soruya. Ulaşım hatları konusunda performans ödevi alan Serkan ödevini sınıfta sunarken demir yolları karayollarına göre bazı özellikler yönünden önem arz etmektedir dedikten sonra bu özellikleri aşağıdaki gibi sıralamıştır. Buna göre Serkan'ın sıraladığı bu özelliklerden hangisi doğrudur? Bak, demir yolları karayoluna göre diyor. Daha düşük maliyetli ve güvenli midir? Evet. Demir yolu daha az maliyetlidir. Daha ucuzdur. Denizden sonra demir yolu gelir. Ülkenin en ücra köşelerine kadar ulaşabilmesi yanlış. Karayolu ulaşır. Demir yolu ile her yere gidemezsiniz. Deniz yolu ile kıyılara getirilen malların iç kesimlere ulaşmasını sağlar. Evet. Demir yolu bunu sağlar. Kıyıya mal gelir demir yoluyla, deniz yoluyla ve demir yoluyla içeriye doğru hızlıca taşınabilir. Cevap 1 ve 3 D. Hemen karşı taraftaki soruya geçiyoruz. 6. soru. Aşağı görselde Süveyş kanalı gösterilmiştir. Bu kanalın kapatılması durumunda aşağıdaki su yollarından hangisinin öneminde herhangi bir azalma olmaz? Şimdi bu Süveyş kanalının çevresinde hatırlayalım. Şurada Babülmendep vardı değil mi? Babülmendep etkisi azalır. Basra'da Hürmüz vardı, Basra'nın olduğu yerde yakın oraya. Orası da önemlidir Süveyş kanalı için. Onun da etkisi azalır. İstanbul Boğazı, Türkiye burada. İstanbul Boğazı'na geçecek buradan gelen. Onun da öneminde etkili olur. Bu tarafta Cebeli Tarık var. Akdeniz'den çıkış yaparken o da etkili. Ama Bering Boğazı ta dünyanın diğer tarafında, kuzey tarafta hiç kullanılmayan bir yer. Onun en az olur etkisi. Cevap E. Hemen bir sonraki sayfaya geçiyoruz. 10. soru. Sayfa kaç? Sayfa 148. Aşağı haritada Panama ve Süveyş kanallarının açılmasıyla önemini yitiren su yolları numarada gösterilmiştir. Bu su yolları arasında aşağı hangisi doğru verilmiştir? Bakın Panama açılınca şurası cellat gibiydi bakın. Cellat gibiydi. Cellatın tırpanı gibi Magellan önemini kaybetmiştir. Bir Magellan eledik, eledik, eledik. Şurası Süveyş kanalı. Süveyş kanalı açılınca artık insanlar Ümit Burnu'ndan dolaşmıyorlar. Burası da burun gibi zaten. Bakın Ümit Burnu. İki de Ümit Burnu olacak. Cevap E. Bunu AYT'de soruyorlar böyle genelde. Bakın kısalttığı yola bakar mısınız? 21.000 kilometre yol kısaltıyormuş. Yine Süveyş kanalı da 10.000 kilometre yol kısaltıyormuş. Bayağı fazla. Hemen altındaki soru. Batum'dan yola çıktık. Nerelerden geçeriz? Şurası İstanbul Boğazı değil mi? İstanbul Boğazı. Çanakkale Boğazı. Şuradan geldik. Yunanistan'ın güneyinden geliyor. Yunanistan'da tam belli değil ya burada. Ama güneyinden geliyor. İstanbul Boğazı. Çanakkale Boğazı geldik. Cebeli Tarık ve ulaştık. İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı, Cebeli Tarık. Yani cevap A şıkkı. Evet, ulaşım konusunu da bitirdik. Hiç merak etmeyin. Ulaşımdan bir soru gelecekse şuradaki anlatımla ve sorularla büyük bir ihtimalle soruyla bile rahatlıkla yakaladık. İçiniz ferah olsun. Ne diyoruz o zaman? Yunus Hoca'yla bir defa öğren, bir daha asla unutma. Şu sloganı kaç 3-4 yıldır kullanıyorum herhalde YouTube'da biliyorsunuz. Sloganımın aynısını alıp kullanan birini gördüm. Ne yapayım? Sloganımı mı değiştireyim? Ona mı yazayım? Yapma bunu diye. Çok kötü bir durum ya. Neyse, bu sloganı kullanırken utanıyorum artık. Yunus Hoca'yla bir defa öğren, bir daha asla Unutma. Kömürden elmasa dönüşebilmeniz dileğiyle.